En sevilen, hayranlık duyulan ve en devrimsel bilim insanı dediğimizde birçoğumuzun aklına ilk gelen isimlerden birisi elbette Albert Einstein. Bunda da yanlış bir şey yok. Sadece kendi başına fizikte yepyeni 4 tane yeni alanın ortaya çıkmasına neden olmuştur. Hayal gücünden yeni bir evren kumaşı, yepyeni bir uzay ve zaman yapısı ortaya çıktı. Fakat Einstein'ın hayran olduğu bilim insanı kimdi sizce? Bu büyük ismin çalışmalarına ilham olan, birçok teorisinin temelini oluşturan, çok az kişinin yeterince tanıdığı bu isim James Clerk Maxwell'di. Birçok bilim insanına göre tarihin gördüğü en büyük dahilerde rahatlıkla ilk üçte gösterilebilecek, kimine göre ise en iyisiydi Maxwell. Einstein'ın odasında bir fotoğrafı bulunan bu dehayı gelin birlikte tanıyalım. Maxwell aslında bugün hala bizimle desek yanlış söylemiş olmayız. Her gün, her an kullandığımız teknolojilerin arkasındaki isimdir. Aracınızda keyifle dinlediğiniz radyonun temelini oluşturan kuvvetleri, buzdolabınızda kullanılan mıknatısları, güneşin sıcaklığını ve pillerinizdeki yükü anlatan, açıklayan isimdi. Maxwell 19. yüzyılda yaşamış İskoç bir bilim insanıydı. Nispeten az bilinmesinin en önemli nedeni de döneminin gerçekten çok ötesinde bir öngörüye sahip olması ve bazı düşüncelerinin ve fikirlerinin o öldükten çok sonra kanıtlanması ve anlaşılmasıydı. O dönemde özellikle Michael Faraday'in temellerini attığı elektrik ve manyetizma bilimin temelini oluşturuyordu. Bu iki kuvveti insanlık yüzlerce yıldır biliyordu. Ancak bu kuvvetleri çalıştıkça bunların doğası gittikçe garip bir hal alıyordu. Antik çağlarda insanlar yılan balığı gibi hayvanların insanı çarptığını, kehribar gibi maddelerin sürtünme sonucu bazı cisimleri kendine çektiğini, yıldırımların yangına neden olduğunu biliyordu. Mıknatıs taşı gibi taşların metali çektiğini, bunların hepsini biliyorlardı. Daha da önemlisi pusula gibi inanılmaz bir icadı da kullanarak hayatlarını değiştiriyorlardı. Fakat buradaki en büyük sorun bilmek ile anlamak arasındaki farktı. Biliyorlardı ancak arkasındaki kuvveti anlamıyorlardı. Benjamin Franklin gibi bilim insanları yıldırımın elektriğinin depolanabileceğini, Galvani gibi isimler elektrik ile canlı organizmaların hareket ettiğini bulmuştu. Daha da önemlisi bir başka çok önemli dahi Michael Faraday ve sonrasında başka isimler elektrik tellerinden geçen elektriğin akışın yönüne bağlı olarak başka telleri kendisine çektiğini veya ittiğini bulmuştu. Tam bu noktada ayrı kuvvetler olduğu düşünülen elektrik ve manyetizma arasındaki gizemli bağlantı ilk defa ortaya çıkmıştı. Elektrik geçen teller Pusulanın yönünü değiştiriyor. Birbirine bağlı olmasa da iki tel arasındaki akım birbirini etkiliyor ve mıknatısı salladığınızda elektrik üretiyordu. İşte bu fikir tarihin ilk birleştirmelerinden biri olacaktı. Kuvvetlerin birliği. Ama yine antik çağlarda olduğu gibi insanlar bunu fark etmişler. Fakat tam olarak anlayamamış ve ifade edememişlerdi. Nasıl oluyordu bu? İşte burada James Clerk Maxwell sahneye çıkmıştı. Henüz çok genç yaşlarda insanın renkleri nasıl algıladığı ile ilgili çalışmalar yürütmüş ve tarihin ilk renkli fotoğrafını da kendisi çekmişti bu arada. Ancak elektrik ve manyetizma ile tanışması ile bu iki kuvvetle ilişkili tüm deneyleri açıklamak için gerekli fiziği ve matematiği geliştirmeye koyulmuştu. Bunun için de çağının çok ötesinde düşünmesi gerekiyordu elbette. Bugün modern fiziğe baktığımızda her şeyin alanlarla ifade edildiğini görürüz. Tüm uzayı kaplayan alanlar ve genellikle bu alanların kuantum mekaniği ile hayatımıza girdiği düşünülür. Fakat Maxwell bu görünmeyen alanları ilk kez gören kişiydi desek yanlış olmaz. Matematiksel hesaplamaların ardında görünen bu alanları gerçek hayata taşıyabilen isimdi. Maxwell elektrik ve manyetizma kuvvetlerinin elektrik ve manyetizma alanları ile taşındığını, örneğin bir elektrik yükü söz konusu ise bu yükü çevreleyen bir elektrik alanı olduğunu öne sürmüştü. Ortamda başka elektrik yükleri söz konusu ise bu yükler alan üzerinden etkileşime geçerek akışı sağlar demişti. Aynı şey manyetik alan için de geçerliydi. Ama Maxwell'in en önemli öngörüsü bu iki ayrı kuvvet olarak düşünülen kuvvetlerin aslında aynı kuvvetin farklı ifadeleri olduğunu söylemesiydi. Bir madalyonun iki yüzü gibi. Birleşik bir elektromanyetik kuvvetin farklı yüzleri. Elektrik olmadan manyetizma, manyetizma olmadan elektrikten bahsedemezdiniz. Bu öngörüden yola çıkarak Maxwell birbiriyle ilişkili 20 ayrı denklem geliştirmiş ve birkaç yıl içinde tüm bunları daha da basitleştirerek 4'e kadar indirmişti. Ve bugün biz bunları Maxwell denklemleri olarak biliyoruz. Ve hala fizik derslerinin ayrılmaz parçaları bunlar. Maxwell'den önce Newton'un uzay ve dünyanın kütle çekimini birleştirmesinden sonra Maxwell'in bu devrimi fizikteki ikinci en önemli birleştirme olarak bilinir. Yani tekrar vurgulamakta fayda var. Elektrik ve manyetizmanın ilişkili değil, aslında aynı olduğunu düşünmek ve bunu formülleştirmek gerçekten çağının ötesindeydi. Ve bu da aslında bugün hala peşinde olduğumuz tüm kuvvetleri birleştirme çabasının da fitilini ateşlemişti. Her şeyi kapsayan Tek bir kuvvet ve tek bir denklem. Ancak Maxwell elbette bununla da kalmamış. Elektrik alanlarının manyetik alan, manyetik alanların da elektrik alanı ürettiğini de keşfetmiş. Ve şunu merak etmişti. Bu iki alan birbirini besleyerek sürekli bir akış sağlanabilir miydi? Aslında burada bahsettiği şey bir dalgaydı. Bir elektromanyetik dalga. Buradan yola çıkarak elektrik ve manyetizma kuvvetlerinin gücünü kullanarak bu dalgaların hızını ölçmek istemiş ve sonunda ışık hızını ilk defa neredeyse günümüz değerine yakın bir şekilde hesaplayan ilk insan da kendisi olmuştu. Dahası elektrik ve manyetizmaya alan bakış açısını getirerek aslında ister kızılötesi, ister radyo dalgası olsun, ister gökkuşağındaki renkler olsun, ışığın bir elektromanyetik ışıma olduğunu bulmuştu. Fakat belki de en önemlisi insanlığa alan kavramını anlatması ve bu kavram ile görünmez kuvvetlerle bizi tanıştırması fizik tarihindeki en büyük devrimlerden biri olmuştur. Bakış açımızı geri dönülemeyecek biçimde değiştirmesi. Yani Albert Einstein'ın hayran olmakta çok haklı olduğu çok çok önemli bir isimdi James Clerk Maxwell. Bitirmeden bu tip içerikleri kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.